Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı Rasyonel Sayılar konusunun 4. testindeyiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Bize yukarıda eşitlikler verilmiş. Bunlardan kaç tanesinin doğru olduğunu soruyor. İlk başta bu ifadeyi yazarken arkadaşlar sayımız 1, ondan sonra bölü 10 diye yazdık. Hocam bunun 10 olduğunu nereden anladın? Virgülden sonra kaç basamak varsa o kadar sıfır olması gerekiyor. Tamam, bu doğru bir ifade. Sonra şuna baktım. 3 sayı bölü 100 demiş. Şimdi 100 ise burada ne var? 2 sıfır var. Virgülden sonra 2 basamak var mı diye bakıyorsunuz, var. Demek ki doğru. Daha sonra sayının tamamını yazmış 1234 diye. Sonra virgülden sonra bak 1, 2, 3 basamak olduğu için 1, 2, 3 tane sıfır koymuş. Doğru. Sonra sayının tamamını 9876 diye yazmış. Sonra virgülden sonra arkadaşlar 2 basamak olduğu için buraya ne yazması gerekiyordu? 2 0 yazması gerekiyordu. 3 0 yazdığı için bu ifade hatalıdır. Buraya baktınız. Sayının tamamı ne? 70 normalde. Bölü dedim. Virgülden sonra kaç basamak var? 2 basamak var. O yüzden 1, 2, 0 koyması gerekiyor. Şimdi bunu şöyle incelerseniz 7 ile zaten 10'u sadeleştirdiğim zaman ne olacaktır? Pardon, 7'nin 0 ile 10'un 0'ını, 100'ün 0'ını sadeleştirince sıfırlar gitti. 7 bölü 10 kaldı elimde. Demek ki bu da doğru. Sonra sayının tamamını yazdım. Bölü dedim. 1'i yazdım. Virgülden sonra kaç basamak var? 1 basamak var. O yüzden bir tane sıfır olması gerekiyordu. Bunda ne var? 2 tane sıfır var arkadaşlar. O yüzden yanlış. Kaç tane doğru var burada? 1, 2, 3 ve şurada bir tane daha var. 4 tane. Demek ki birinci sorumuzun cevabı Ceyhan'mış dedik. Devam ettik. Şimdi önce şuraya bakalım. İşlemin sonucunu sormuş. Ben bu sayıyı 75 bölü 100 diye yazarım değil mi? Virgülden sonra 2 basamak, 2 tane de 0 koydum. 3 bölü 4 olur mu arkadaşlar? Ben bunu 25 ile sadeleştirsem 3 bölü 4. Bu da aynı şekilde değil mi? 3 bölü 4 olacak. O zaman olay artık 1 artı 3 bölü 4 bölü 1 eksi 3 bölü 4'e döndü. Buradan sonra ne yapmanız gerekiyor? Payda işleyeceksiniz. 4 kere 1 4 artı 3 bölü 4 dedim. Bölü 4 kere 1 4 eksi 3 bölü 4 dedim. Şimdi 4 artı 3 7 bölü 4 yaptı. Bölü 4 eksi 3 1 bölü 4 yaptı. Sonuç olarak bu kesri aynen yazarsam, şunu da ters çevirip çarparsam ne olur? Şu 4'ler sadeleşir. Elimizdeki cevapta ne kalır arkadaşlar? 7 kalır. Yani ikinci sorumuzun cevabı Bursa oldu. Üçüncü sorumuza baktık hemen. Şimdi bunları bir düzenleyelim. 4 sayımız, sonra virgülden sonra 2 basamak olduğu için 2 tane 0 koydum. Çarpı, pardon, bir de şu 4'ü kötü yazdık, onu da düzeltelim. Çarpı, şuradaki sayımızın tamamı 25, virgülden sonra 2 basamak olduğu için yanına 2 0 koydum. Artı dedim. Şuraya baktım, sayının tamamı 2, virgülden sonra 1 basamak olduğu için 1 0 koydum. Sayının tamamı 5, virgülden sonra 1 basamak olduğu için ne yaptım? Bir tane 0 koydum. Ben bunları sadeleştirerek yazmayacağım. Yazmama gerek var mı? Yazsam da olur, yazmasam da olur. Yani şöyle Çarpacağım direkt ya. 25 ile 4'ü çarptım, kaç yaptı? 100. Payda ne oldu? 100 çarpı 100. Şunlar sadeleşti. Yukarıda 1, aşağıda 100 kaldı. Artı dedim. Şimdi 5 kere 2 ne yapar arkadaşlar? 10 yapar. Paydası ne bunun? 10 çarpı 10. Şunlar sadeleştiğinde elimizde ne kalacak? 1 bölü 10 kalacak. Şimdi payda işlemek için bunu 10 ile çarpayım. Çünkü bunlar toplama işlemi ve paydalara eşit değil. 1 artı 10 kere 1 10 ne yapar? 10 yapar. Paydamızdan olacak 100. Cevabımız da 11 bölü 100 oldu. Yani nerede? Burada, Edirne'de. Üçüncü sorumuzun cevabı Edirne oldu. Dördüncü sorumuz devirli ondalık sayı. Devirli ondalık sayıyı nasıl yazıyorduk? Sayının tamamı bölü devreden, virgülden sonra devreden kadar 9 koyuyorduk. Artı. Sayının tamamı virgülden sonra sadece 3 devretmiş. Yani bir tane rakamı devrettiği için ne koyuyorum? 9. Sonra diğeri ne oldu? 4 bölü 9. Sonra dedim ki bölü. Aşağıda sayımızın tamamı 5, devreden 9 artı sayının tamamı 6, devreden bir tane 9 yazdım o yüzden. 7 dedim, 9 dedim. Şimdi taban, taban diyorum. Paydalar aynı. Bunları toplarsak 4, 7, 9 yaptı. Demek ki orası 9 bölü 9 geldi. Bölü. Şurayı toplarsam da ne gelecek? 7, 6, 13, 5 daha 18 bölü 9 yapar. Şimdi lütfen dikkat. 9'u 9'a bölerseniz 1 gelir. 18'i 9'a bölerseniz 2 gelir. O zaman cevabımız neymiş bizim? 1 bölü 2 yani Adana. Beşinci sorumuza baktık. İşlemleri tanımlanıyor ve bize neyi sormuş? İşleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi böyle verirse çarp, böyle verirse topla diyor. Bu ne yapmış? Böyle vermiş. O zaman bu ikisini ne yapmam gerekiyor? Toplamam gerekiyor. 0,6 ile 0,3'ü alt alta topladığımızda 0,9 yazar. Yazdım. Artı bu ikisinde ne yap diyor? Çarp diyor. Bak burada bunu çarpma olarak göstermiş. Bu 0,2 2 bölü 10 demek değil mi? Bu 0,5 de 5 bölü 10 demek. O zaman 10 bölü 10 çarpı 10 dersem bunlar gitti. 1 bölü 10 oldu. Bu da ne demek arkadaşlar? 0,1 mi? Hocam nereden anladın? Virgülden sonra bak bir tane 0 koymuş, bir tane sayının olması gerekiyor. 0,9'da 0,1'i de toplarsak ne yapar arkadaşlar? 1 yapar. O yüzden 5. sorumuzun cevabı Ceyhan olmalı. 6. soruda neyi vermiş bize? Dik üçgende, Öklit dedim bunun adı arkadaşlar. Dik üçgende dikten dik inerse Öklit bağıntısı kullanır ve şu h'ın karesi P ile K'nın çarpımına eşittir. O zaman 1'in karesi yani 1 neye eşit olacak? P ile 4'ün çarpımına eşit olacak. O zaman ben her yeri 4'e bölersem ne gelecek buradan? 1 bölü 4 eşittir.
P gelecek. Şimdi bak bunun paydasını ben 100'e tamamlamak istesem neyle çarparım? 25. Hocam niye 100'e tamamladın? Niye 10'a tamamlamadın? Çünkü 4 ile hiçbir şeyi çarpamam arkadaşlar ki 10 yapsın. Ama 4 ile 25 çarparsam 100 yapar. Çarptınız. 25 ile 1'i çarptık. 25. 25 ile 4'ü çarptık. 100. Bu ne demek? 0,25. Nasıl karar verdin hocam? Virgülden sonra 2 basamak var. O yüzden 1'in yanında 2 tane 0 olması gerekiyor. Cevabımız Bursa oldu. 7. soruma baktım. Devirli ondalık sayıyla normal rasyonel sayıyı ondalık sayıyı karıştırmış. Şimdi bu sayıyı nasıl yazıyorum ben? 1 bölü 10 diye değil mi? Sonra bölü dedim. Devirli ondalık sayıda sayının tamamını yazdım. Virgülden sonraki devreden sayı kadar 9 koyuyorum. Araya artı koydum. Sayının tamamı ne? 2. Virgülden sonra bir tane devrettiği için bir tane 9 yazdım. Sonra sayım 2 bölü 10 yazdım. Bir tane 0 var. Virgülden sonra bir basamak var. Düzenlersem şunu ne diyeceğim? 1 bölü 10 çarpı 9 bölü 1. İkincisini ters çevirdim, çarptım. Sonra bunu aynen yazdım. İkincisini ters çevirdim ve çarptım. Bunları sadeleştirirsem birler zaten gitti. 9 bölü 10 geldi. Artı dedim. Şu ikileri sadeleştirirsem ne geldi? 10 bölü 9 geldi. Arada toplama işlemi var ve benim bunun paydalarını eşitlemem gerekiyor. Nerede? 90'da. O yüzden bunu 9 ile bunu da 10 ile çarptım arkadaşlar. 9 kere 9 81 artı 10 kere 10 100 yaptı. Bölü paydası da 9 çarpı 10'dan 90 oldu. O zaman 181 bölü 90 olacak bizim sorumuzun cevabı. Dedim. Devam ettim hemen 8. sorumla. Şimdi bize 8. soruda hem x'e hem de direkt sayılara bağlı olan bir denklem vermiş ve istediği şey sonuç. O zaman şöyle desem olur mu? Biraz aşağı inelim. Ben x'leri bir tarafa toplayayım. Sayıları da bir tarafa toplayayım. İşlem yapayım. Bunu diğer tarafa atıyorum. Bunu buraya, bunu da buraya atıyorum. Anlaştık mı? 6 bölü 0,6 eksi 3 bölü 0,03 eşittir x bölü 0,2. Şunu bu tarafa atarken nereye gidecek? Eksi x bölü 0,1. Şimdi ben bu sayıları şöyle bir açayım. Şu 6'nın paydasında ne var? Bir tane 1 var. Yazdım. 6 bölü 1. Ondan sonra şu 6 bölü 10 demek değil mi burası? 6 bölü 10. Bunu ters çevirip çarparsam 10 bölü 6 oldu. 10 bölü 6. Eksi şu sayının paydasında 1 var. 3 bölü 1 çarpı dedim. Şu ifade 3 bölü 100 demek, doğru mudur? Virgülden sonra 2 basamak. O yüzden 2 0 koydum. Ters çevirip yazarsam ben bunu 100 bölü 3 yaptı.
Diğer taraf bir dursun, bir bekleyeceğim. Şurası ne yapar? 10 kalır. Bununla bu gitti, ne kaldı? 100 kaldı. 10'dan 100'ü çıkarırsam ne olur? Eksi 90 eşittir diyeceğim. Ben şimdi şunu 2 ile çarpsam bence burada paydaları eşitlerim. Çarpıyorum, ne gelir oradan? Onu da şuraya yazayım. X eksi 2 ile x'i çarptım. 2x bölü paydamız ne olacak? 0,2. Eksi x bölü 0,2 kaldı. Yazıyorum bunu da buraya. Eksi x bölü 0,2. Birincisi şu eksiler birbirlerine götürdüler. Tamam mı? Sonra 90 eşittir x bölü şu 0,2 nasıl açılır arkadaşlar? 2 bölü 10 diye. Bu x'in altında 1 var. Çarpı dedim. 10 bölü 2. İkinci kesri ters çevirdim. Çarptım. 10 bölü 2 zaten 5 yapar. X ile de çarparsam 90 eşittir 5x yaptı. O zaman her yeri 5'e bölersem şunlar gitti. X dediğim sayıda ne geldi? 18 geldi. O yüzden 8. sorumuzun cevabı 18 oldu. Ve 9. sorumuzda devam ettik. Devirli ondalık sayı vermiş. Sayımıza baktık. Bir tane devrede ne var? Sayının tamamını yazdım. Virgülden sonra devreden kadar 9. Devretmeyen kadar da yani şurada bir tane devretmeyen olduğu için 0 koydum. Artı. Sayının tamamını yazdım. Devretmeyen sayıyı buradan çıkardım. Hocam burada niye çıkarmadın? Çünkü 2'den 0'ı çıkarsam da 2 olacak. O yüzden yazmadım onu. Bölü. Virgülden sonra bir tane devreden var. Bir tane de devretmeyen var. O zaman buraya bakarsam burası 2 bölü 90 geldi. 97'den de 9'u çıkarırsam kaç kalacak? 88 kalacak bölü 90. Paydalar aynı. Topla üstleri 90. Payda ne? 90. 90'ı 90'a böldüm. Ne oldu? 1 oldu. O yüzden 9. sorumuzun cevabı Denizli arkadaşlar. 10. soruya baktığımızda sayıların her birini ben şöyle açsam 55 bölü 100 dedim. Sonra çarpı bu 22 bölü 100 ters çevirirsem 100 bölü 22 oldu. Eksi dedim 44 bölü 100 çarpı bu da 133 bölü 100 ters çevirdim 100 bölü 33 oldu. Bu gitti, bu gitti, bu gitti, bu gitti. Şimdi 55 bölü 22 var ya benim elimde. Ben onu şöyle yazacağım. Bunu 11 ile sadeleştirsem 5, bunu 11 ile sadeleştirirsem 2 olur ya. 5 bölü 2 yazdım o yüzden. Eksi. 11 ile sadeleştirirsem 4, 11 ile sadeleştirirsem 3 olur. Buradan da 4 bölü 3 gelir. O zaman payda eşitlemek için bunu 3 ile, bunu da 2 ile çarparsam 5 kere 3, 15 eksi 4 kere 2, 8 bölü paydası ne olacak? 6. 15'ten eğer 8'i çıkarırsak kaç kalır arkadaşlar? 7'ye. Paydamız da 6. O yüzden 10. sorumuzun cevabı Ceyhan oldu. 11. sorumuza baktık. Yukarıdaki tabloda 4 kişinin ondalık sayılarla virgül kaydırma yöntemleriyle yazdığı sayılar verilmiştir diyor. X, Y, Z, T hangisi olamaz?
Şimdi ben şuradan bir şu rengi alayım. Şunu çözeceğim, tamam mı? Bu sayı aslında 36 bölü 10 üzeri arkadaşlar bak 1, 2, 3, 4, 5 demek değil mi? Ben bunu normal yazarsam nasıl olacak? 36 çarpı 10 üzeri eksi 5 olacak. Doğru mudur? Eşittir diyorum. Bak şimdi bir de şununla uğraşacağım. Bu sayı 36 bölü 10 demek, doğru mu? Bir tane 0, bir tane virgül, virgülden sonra bir rakam. Şurada da bir tane 0 var. Çarpı 10 üzeri x. Şimdi şu 10 üzeri 1 demek ya, ben bunu düzenlersem 36 çarpı 10 üzeri x eksi 1 olur. Doğru mudur? Şu ikisini birbirlerine ben eşitlersem arkadaşlar, şurayı birazcık silmek istiyorum ya. Şunları. Gitsin bunlar. Birbirlerine eşitlersem ne gelir? 36 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşittir 36 çarpı 10 üzeri x eksi 1. 36'lar gitsin, üstlerine eşitleyeyim. Eksi 5 eşittir x eksi 1 oldu. Eksi 1'i buraya atarsan artı olarak gider. O zaman eksi 4 eşittir x. Yani eksi 4 olabilirmiş mesela cevabımız, tamam mı? Sonra diğerlerini inceleyeceğim. Şunları silmek durumundayım. Özür dilerim. Videoyu durdurarak yazabilirsiniz eğer not falan alacaksanız. Sonra buraya baktım şimdi. Bu nasıl yazılır? 12 bölü virgülden sonra bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamak var. O yüzden 10 üzeri 7 diye yazılır. Bu da 12 çarpı 10 üzeri eksi 7'ye eşittir. Buraya bakarsam bu 12 çarpı 10 demek. Bir de 10 üzeri y varsa 12 çarpı 10 üzeri bunun üstünde 1 var. Y ile 1'i topladım yazdım. Y artı 1'dir. Üslü sayılardan biliyoruz değil mi bu konuyu? O zaman ben bu ikisini eşitlersem ne olur? 12 çarpı 10 üzeri eksi 7 eşit olmalı. 12 çarpı 10 üzeri y artı 1'e. 12'ler gitsin. Eksi 7 sayısı y artı 1'e eşitse artı 1'i buraya attım. Eksi 8 olur değil mi? Eksi 1 olarak gitti çünkü. Demek ki eksi 8 de olabilirmiş cevabımız dedim. Tekrar siliyorum şuraları. Hatta buraları da. Yazacak yerim yok çünkü. Ve diğerine bakacağız arkadaşlar. Diğerinde bize ne demiş? Dur şunu da sileyim. Öyle yazayım hepsini. Tamamdır. Şimdi burada ne? 26 çarpı 10 üzeri 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 var. Bu da normalde 26 bölü 100 demek değil mi? Nereden anladın? 2 tane basamak, 2 tane 0. O zaman bu 10 üzeri 2 demektir. Öyle yazalım. 10 üzeri 2. Burası ne? 10 üzeri z. O zaman bu aslında 26 çarpı 10 üzeri z eksi 2 olur değil mi? Tabanları aynı. Bu yukarıya eksi olarak çıktı. O zaman ben bunları eşitlersem 10 üzeri 5 gelecek. Bundan da 10 üzeri z eksi 2 gelecek. O zaman 5 eşittir z Eksi 2 ise 2'yi buraya attım, ne geldi? 7 geldi. Z dediğimiz sayı demek ki bu da olabilir. Şuna bakıyorum. 99. Bunu 99 çarpı 10 üzeri 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye yazarım. Şu ifadeyi de direkt kendisi öyle vermiş zaten. 99 çarpı 10 üzeri t diye vermiş. O zaman 10 üzeri 6, 10 üzeri t ise t 6 da olabilir ama ne olamazmış arkadaşlar? 5 olamazmış. O yüzden cevabımız Ceyhan'mış. Şimdi bu soruda bize arkadaşlar bir mikroçip vermiş. Yukarıda da kenar uzunlukları AB olunca alanı A çarpı B ile bulunur diyor. Yani kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Bize de bunun alanını soruyor. Şimdi bu kenar 25 bölü 10 üzeri bölü olduğunu nereden anladım? Rasyonel ifade ondalık kesir olmuş. 1, 2, 3, 4, 5 olmuş. Ondan sonra şuraya baktım. Bu ne? 4. Şuraya yazayım. 4 bölü 10 üzeri 1, 2, 3 olmuş. Değil mi? 3 tane. O zaman ben bu ikisini çarparsam 4 bölü 10 üzeri 3 dedim. Bunları çarptığımda ne olur? 100 bölü 10 üzeri 8 olur. Şu onun karesi, bu da onun 8. kuvveti. Tabanları aynı, üstlerini çıkarırsam 10 üzeri 2 eksi 8 olur. Bu da 10 üzeri eksi 6 demek. 10 üzeri eksi 6 demek arkadaşlar. Virgülden sonra 6 tane 0 olacak demek. 3, 4, 5 bu değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet bu aynen. 6 tane virgülden sonra 6 tane basamak olduğu için 10 üzeri eksi 6 diye yazdık. Hocam o 1 nereden geldi diye sormazsın inşallah. Sorarsan da şöyle söyleyeyim. Bunların başında görünmeyen neler var? 1 var. 1 çarpı. Yani burada 0, 0, 0 diye devam edip burada bir şey yazmama gibi bir lüksü yok arkadaşlar. Tamam mıdır? O yüzden orada görmediğiniz bir 1 vardır dedik ve videonun sonuna geldik değil mi? Aynen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.